Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Geldim, yine mekandayım. Aslında Georgopol'dan geçiyorlar arkadaşlar ama ben kayıt almayı unutmuşum. O yüzden maalesef ki uzak yere atladım. Ama olsun. Burada da galiba Tokilere biri atladı. Atlarken gördüm. Hemen onu oynarım. Şu M dördü alayım. Ondan sonracığıma burayı temizler çıkarız hemen bence. Vakit kaybetmeden. İyi oldu. En azından lootumuzu rahat rahat yapar. Diyecektim, adamlar geliyor. Ben hemen şu adama oynayayım da. Hızlı bir şekilde lootumuzu burada yapalım. Sonra çıkalım. Full rush. Bugün full rush oynuyoruz. Benden bu kadar. Artık rakipler düşünsün. Hadi bakalım. O ne öyle? Bot musun, adam mısın? Botmuş. Botçum hoş geldin. Hoş geldin efendim. Aha. Toki'de adam. Duydum. Ayak sesini verdin kardeşim. Artık kaçışın yok. Geldim. Geliyorum. Şimdilik. Neredesin? Allah seni. Allah seni. O nasıl bir duruş? Dikiz yapmış bekliyor adam. Yeni adamlar da geldi. Geliyorum. Hemen size de geliyorum. Galiba ölenler geldi buraya ya da yeni atlıyorlar. Tam olarak anlayamadım. Ölenler de gelmiş olabilir. Alan burada çünkü. Aa, duydum sesini. Kardeşim. Neredesin? Aha. Burada. Gördüm seni. Ne yapacaksın? Gel. Bak orada durdu. Al bakayım şu molotofumu. Orada yanarsın şimdi. Dur ben içeri gireyim. Aha, içeri geldi. Hop. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Ne varmış sizde? Hemen bakayım şöyle. İşte bir şey yokmuş. Burası temiz arkadaşlar. Ben en iyisi ambarı açayım hızlı bir şekilde. Sonra buradan gidelim. Aha. Adamlar geldi. Yeni atlayanlar var buraya. Ben bitti diyorum. Bir türlü bitmiyor. Dur şu ambarı lootlayayım da ondan sonra geleceğim sana da. Hiç merak etme. Şimdi ne verdi bize? Allah Allah Allah, ne verdi? Groza. Groza'yı oynarım bu arada. Olur. Şunları at. Yanlışlıkla yedi altmış ikiye attım. Şu dört x'i M dördü şunları at. Tamamdır. Şimdiki. Kardeşim sen nereden sıkmıştın? Bu taraftan bir yerden sıkmıştı galiba o adam. Onu bulalım be. Ah, duydum sesini. Sol tarafta. Sol tarafta da bu evde mi? Yok. Diğer evde. Gördüm onu. Gördüm seni. Başka adamlar da geldi. Dört oldu burası. Alt kata mı indi o? Dur geliyorum sana hemen. Sürünme sesi geliyor.
Kardeşim. Allah. Selamünaleyküm. Ay başka adam da geliyor. Gel gel sen de gel. Gel sen de. Aa, bu sanırım bot. Bir tane daha mı geliyor? Dur şu canımı fullleyeyim. Ondan sonra ben sana geleceğim. Bekle. O zaten gelmedi herhalde. Ben şurada bir canımı fullleyeyim. Şimdi aa, ön tarafta da adam var. E, o adam sola gitmişti. Sen nereden çıktın? Nasıl yanmadı ya? Adama bak. O zaman bu bombayla işim bitti demektir. Al bakayım şu bombayı. Ay olmadı. Tamam, bu bombayla işim biter. Soldaki adam beni göremez zaten. Al bakayım şunu. Aa, atladı mı o, ne yaptı? Ay yo, orada. Nasıl bayılmadı o bombaya? Molotofa da yanmadı. Yok böyle bir şey. Aa, kit basıyor. Demek ki etkilenmiş. Gel bakayım buraya. Ya bir öl artık. Sen bir öl artık. Öl de diğer adamı oynayalım. Diğer adam da hala evde herhalde. Aa, atladı. Allah! dört x hassasiyetimi bozmuştum. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Neyse, o hassasiyeti düzeltiriz. Sanırım burası temiz arkadaşlar. Bu adam da sondu. Öl. Vallahi burası tertemiz. Hiç kill alamayız dedim ama yedi kill aldık buradan vallahi. Adamlar yine geldi. O zaman yolcu yolunda gerek. Gidelim artık buradan. Hızlı şekilde diğer adamları bulmaya çalışalım. Siz de o sırada beğenileri atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ederim. Ben gidiyorum. Bir adam daha geldi buraya ama onunla uğraşamayacağım şu an. O ne öyle? Motor. Motorcu bin bakayım. Allah! Ay dört x olduğunu unutmuşum bir an silahta. Neyse aldık, sıkıntı yok. He, bu yeni mi düşmüş anlamadım ki ben. Galiba yeni doğdu. Tamamdır şimdik. Bizim mekan dolu mu? Göremedim şu an. Kimse yok gibi. Ay olmaz mı? Sıkıyorlar. Ne zaman tokiler boş olmuş ki zaten. Ne zaman? Geldim. Hemen beni bekliyormuşsunuz, o ne öyle? Orada da bir adam vardı. Dur sana sonra geleceğim. Şu ön tarafta bir adam sıkıyordu. İlk başta ona bir bakayım. Açıkta mı o adam ne? Anlamadım. Buggy durmuş orada. Buggy ne alaka? E, burada kimse yok. Adam bana mı oynuyor? E, buradan biri sıktı. Bu mu sıkmıştı acaba? Anlamadım vallahi ama neyse. Geldim kardeşim. Gel. Hop. Ay Furkan ne yapıyorsun? Aklımı aldın. Vallahi aklımı aldı. Koşa koşa geliyor. Ben durur falan diye düşünmüştüm. Yok ya. Hemen rushlama niyetinde. Bir tane daha adam var. Hemen sana da geliyorum. Hiç merak etme. Şuraya bir kancamı atayım. Hop geldim. Neredesin? Allah bu bot.
Botmuş bu. Pin pin. İsme bak çok güzel. Pin pin. Ay, bir tane daha adam geldi. Gel kardeş. Aa, adam mı bu? Allah. Hangi birini sıkacağımı şaşırdım diyecektim. Allah. Ölüyordum. Adammış o. Kilimi alma. Sakın kilimi alma. Takım arkadaşım mıydı o? Geliyor. Ay yok. Bu bot. Bu mu takım arkadaşında? Anlamadım ki. Kim sıktı bana oradan? Nerede olduğunu tam olarak anlayamadım. Şuraya çıkayım. Çatıdan görürüm diye düşünüyorum. Ama Red Zone öyle bir patlıyor ki. Evin içinde olmasam yani çoktan ölmüştüm. E neredesin kardeş? Sıkıyordun ya şimdi. Ay buradan sıkıyordu. Ben yanlış mı duydum acaba? Zaten buggy de var orada. Bir dikkatimi çekmedi değil. Ama adam yok. Aa gördüm. Buggy gidiyor. Acaba o adam mıydı? Yo, o buradan bir yerden sıktı. Ne var o tarafa gidecekti? Gidiyor. O gitti. Aha. Sukula bak. Dur kardeşim orada. Al bakayım şunu. Oy, tam atlarken. Sen de bayıl. Canı bir ya. Benim hemen onları oynamam lazım. Canı bir. Kurtarmadan gidiyorum hemen. Full rush arkadaşlar. Hiç durmak yok. Full rush. Hop geldim. Ne yaptınız? Aha kurtarıyor. Kardeşim. Öyle kurtarılır mı ya? Bir sağınıza solunuza bakın. Bayıldığım yerde kurtarmış adamı. Ee, bunlarda da bir şey yok. Bunlar da yeni düşmüş galiba. on dört kilimizi aldık. yirmi dokuz kişi var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde adam aramaya devam. Devam. Pochinki tarafında adam olabilir. Pochinki tarafına doğru gidelim bence. Bu arada beğenileri unutmayın arkadaşlar. İzlenmeye göre beğenimiz çok düşük. Beğeni atmayı lütfen unutmayın. Var mı buralarda kimsecikler? Neyse devam. Aha. Kardeş bana mı sıktı? Bana mı sıktı ya? Ne oluyor Pablo? Gel bakayım buraya. Var mı başka arkadaşım falan? Korktum. Bak çok açıkta yakaladım. Vallahi korktum. Evler doluysa aha. Gördüm arkadaşım. Hop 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 hop. Tamam tamam. Sakin sakin sakin. Tamam. Şimdi kozlarımızı paylaşabiliriz işte. Heh, sıkıştın orada. Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın? Bak öldün. Hep arkadaşın yüzünden. Öyle açıkta sıkılır mı? Var mı başka arkadaşınız? Evlerin kapıları falan açılmış ama başka kimse yok gibi. Şu loot'a da bir bakayım. Ne varmış? Sende de pek fazla bir şey yokmuş. O zaman tekrar yolcu yolunda gerek diyerek gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakayım. Aa, School'dan biri sıkıyor.
Bana mı sıkıyor? Yok. Başkasına sıkıyor. Öldürdüğüm adamlar geri gelmiş olabilirler. Hemen oraya da geliyorum. Silah sesi duymayayım. Hemen geldim. Neredesin? Kimse gözükmüyor. Dur şu binanın çatısına çıkayım. Göremedim adamı. Aha ön tarafta. Neredesin? Aa gördüm seni. Dur, sırtından vurmak olmaz. Bize sırtından vurmak... Bak görmüş beni adam. Kardeşim bak bize sırtından vurmak yakışmaz dedik. Vurmadık. Ayıp ediyorsun ama bak. Aha. Gel gel bekliyorum seni gel. Gel bekliyorum. Ha yok hiç geleceğe benzemiyor. Böyle bir bombam var. Aa atladı. Aha peki. Ah be bir tane mermi yedi gerisi gelmedi. Bak kardeşim sen çok kaşınıyorsun ama. Sen hiç Alesta bombasının tadına bakmadın sanırım. Al bakayım şu bombayı. Bak biliyorum oradasın. Al bakayım bunu. Hop. İşte bu kadar. İşte bu kadar ya dedim sana ama. Sen fıldır fıldır dolanıyorsun oralarda. Oy ben bunu yeni atladı sandım. Bayağı lootu varmış adamın. Tamamdır. Şimdik. En iyisi şu buggy'yi takip etmek. O tarafa doğru gitti. Hem adam arayalım. Hem o tarafa doğru gidelim. Adamı bulacağım. Öyle yanımızdan geçip gitmek yok kardeşim. Seni de bulacağız. Aa, o tarafa drop atmış. O yüzden gitmiş adam herhalde. Drop söndü. Nereye atmıştı bu drop'u? iki yüz seksen beşteydi. Aa, adamlar var. Ay bunlar kalabalıklar. Kardeşim gitmeyin, bekleyin. Bir. Allah. Bu iki. Onu da aldık. Dur geliyorum hemen. Hemen geliyorum. Alesta bombasının tadına bakmış mıydınız hiç? Şunu bir alır mısınız beyefendi? Aha bir tane daha var. Al bakayım şunu. O olmadı. O gitmedi. Allah. Ay. Yanlışlıkla tırmandım. Tamam bunu aldınız ama. Buna patladınız bu sefer. Kaçışınız yok. Ben size söyleyeyim. Al bakayım şunu. Oha nasıl? Son kozum. Molotofum. Al bakayım şunu. Bu sefer yandın. Kaçışın yok. Ben sana söyleyeyim. Aha da yandı. Vallahi yandı. Öldü mü? İşte bu kadar. İşte bu kadar ya. bir versus üçümüzü de attık. yirmi kilimiz oldu ya. yirmi kilimiz. Hiç kilimiz olmaz dedim. yirmi kilo aldık ve daha on sekiz kişi var arkadaşlar. Oy ne yaptık ya? Aha da A V M. Ben Groza Mroza dinlemem. A V M'mi alırım, yoluma bakarım. Şu sekiz x'i şuna tak. At şunları. Tamam. Şu tavayı da atayım.
Şunu şuraya beş elli altıyı al. Ben tamamım. Daha başka bir şey istemiyorum. Benim arabam neredeydi? Arabama gideyim artık. Vallahi arkadaşlar yapıyoruz bu sporu ya. Gerçekten yapıyoruz. Araba. Kardeş nereye? Beni mi gördüler? Bana doğru geliyor direkt. Aha. Tamam. O baygın. Ha, bir tane daha var. Bir tane daha varmış. Kardeşim bakayım şunu. Oy! Kimin king olduğunu da görmüş oldun. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Birazcık daha beş elli altı almam lazım benim. beş elli altım bayağı azmış. Tamam. Aa, bir tane daha adam geldi. Ne yapıyorsun? Aa, bu botmuş. Bu da Kingman'miş. Botçum sen bile anladın kimin king olduğunu ya. Artık anlatmaya gerek yok. Neyse ben buggy'mi alıyorum ve gidiyorum artık arkadaşlar. yirmi üç kilimizi aldık. Pochinki'ye bir bakayım dedim ama kimsecikler yok ki burada. Vallahi hiç oyalanmadan gidiyorum. O ne öyle? Allah. Kar doksan sekizde mi sıktı o adam? Kardeş nereden sıktın? Göremiyorum şu an. Sık bir daha. Aha buggy. Gördüm. Nereye gidiyorsunuz? Ben de geliyorum. Beni de bekleyin. Katana kaldı elimde ama yapacak bir şey yok. Gidiyorum artık. Aha durdular mı onlar? Allah durmuşlar. Sıkmayın. Hop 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 hop. Sakin sakin. Hiç sıkıntı yok. Sakin. Tamam geçtim. Bak şimdi sıktığınızda pişman olacaksınız. Ay bayağı vurdum. Onlar kalabalıklar mı? İki kişi gördüm gibi oldu. Kalabalıklar sanırım. Bu tarafa geçtim vallahi. O taraftan hiç göstermiyorlar. Dedim belki bu taraftan görürüm ama bu tarafta hep ağaç. Buradan nasıl göreceğim? Allah. Aha gördüm. Yatıyor orada. Al bakayım sen şunu. Şunu da al. Allah. Hii. Ay headshot atmadı iki. İkisini de body attı sanırım. Gördüm arabanın yanında yatıyor o da. Kardeşim bak bir daha. Bir daha bak. Geliyorum ben şimdi size. Hemen geliyorum. Sen o baygını kurtarabileceğini falan mı sanıyorsun? Aha bakıyor bana. Aa bunlar kalabalıklar mı? Yo baygını kurtaramamış ki. Göster. E, göstersene. Bekliyorum öyle. Bak bu adam da var ya. E, gösteriyorum kardeşim, açıktayım. Şimdi göstermeyeceğini tuttu. Oo bomba bomba atıyorlar. Ben geri çıktım biraz.
Hop hop hop, sakin ol, sakin ol. Sen kimsin? Adamlar gelmiş. İyi ki çıkmışım oradan. Gerçekten iyi ki çıkmışım. Arka tarafa adam gelmiş. Allah. Hayt diyorlar. Kime sıkıyor? Tamam, size oynarım o zaman. Hiç sıkıntı yok. Hemen size geleyim. Evin çatısına çıksam acaba arka taraf görür mü beni? Bence net görür. Evin içine mi girdi? Yok. Kardeş. Aa, oturmuş loot yapıyor bak. Seni bir alayım. Aha. Ya siz ne yapıyorsunuz? Siz yine mi geldiniz ya? Oturmuş loot yapıyor adama bak. Ben varken burada loot yaptırır mıyım size? Sen ne yapıyorsun? Hop. Güm, sattım. Onlar o zaman orada kalabalıklar. E bombayı kim atıyor? Bunların hiçbiri göstermiyor ki. Vallahi kimse göstermiyor. Kardeşim kaç kişisiniz? Üçü de orada mı acaba? İstediler. Arabayı mı alacaklar onlar ya? Nereye gidiyorsunuz? Allah! Vallahi gidiyor adamlar. Aa, gittiler mi? Yo, araba sesi daha gelmedi. Durdular herhalde. Araba sesi gelmedi, gitmediler. Ya madem oradasınız iki saattir niye göstermiyorsunuz hala? Dur şu arka taraftan bir bakmam lazım onlara. Bu taraftan adam gelir mi acaba? Neredeler? Aa, hala oradalar. Dur bakayım. Tut bakayım şunu. Hop. Sen de bunu tut. Hop. Aa nasıl? Aa, adam yemedi. Nasıl ya? Mermi gitmedi adama resmen. Geliyorum, artık kurtuluşunuz yok. Size son şansı tanımıştım. Alesta'nın bombaları geliyor. Tut bakayım şunu. Onu tutmazsan bunu da tutarsın. Hiç fark etmez. Oy, ilk bombada. İlk bombada aldık arkadaşlar. Şu bombanın güzelliğine bak. Şu bombanın tatlılığına bak ya. Şu bombanın güzelliğine bakar mısınız? Nasıl ölmüşler? Kıyamam. Son bir kişi ve yirmi sekiz kill arkadaşlar. Son bir. Onu da vurursak win bizde diyecektim ki adamı gördüm. Nereye koşarsın? Buraya gel. Hop. İşte bu kadar. Best. Kimin best olduğunu da görmüş olduk.
We're the best.
Aynen öyle. Gerçekten efsane bir maçtı. Ben dedim ki herhalde kill alamayız arkadaşlar.
Ama yirmi dokuz kill, dört bin üç yüz doksan üç hasarımız var. Gerçekten bu kadarını beklemiyordum. Ama full rush oynadık. Çok güzeldi. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Aksiyon dolu bir maçtı. Bu arada arkadaşlar on K olmamıza çok az kaldı. Eğer bu kızı sevdim, çok iyi oynuyor, çok tatlı kız derseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ederim. Bugün yine saat sekiz gibi yayınımız var arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.